Şarkıcı Yıldız Tilbe ile gazeteci Cüneyt Özdemir, koronavirüs aşısı nedeniyle sosyal medyada karşı karşıya geldi. Gazeteci Cüneyt Özdemir, YouTube kanalında Çin'in geliştirdiği koronavirüs aşısını olmayacağını açıklayan şarkıcı Yıldız Tilbe için, "Çin malı giymeyi biliyorsun ama," ifadelerini kullanınca Tilbe'den cevap gecikmedi. Sevgili Yıldız Tilbe ve Bill Gates'e düşman düzen, başlığıyla ilgili videoyu paylaşan Cüneyt Özdemir'e Yıldız Tilbe, "Benimle konuşmayı çok istiyor görünümündesiniz. Hayır ve asla," dedi. Özdemir bu sözlere, "Aşı yapmayacağım, söz," notunu düştü. Yıldız Tilbe de bu cevaba, çarpıcı bir karşılık verdi.